Senin bununla konuşacak ne konun olabilir Halide? Hadi çıkalım.
Sen kimi kimden koruyorsun lan?
Halide'yi senden koruyorum.
Beni buraya Halide çağırdı. Seni kim çağırdı? Hadi git başka yerde artistlik yap. İşine bak taksici. İşine bak taksici. Bak sana işine bak dediğimde en son olanları unutmadın değil mi?
Ali Rıza. Ali Rıza sakin ol lütfen, olay çıkarmasına izin verme lütfen. Lütfen. Lütfen.
Ben unutmadım. Sana da unutturmayacağım. Yaptığının bedelini her gün ödetmeden, sana bu dünyada cehennemi yaşatmadan canını almayacağım senin. Bana yalvaracaksın beni öldür diye. Yalvaracaksın.
Yalvaracak mıyım? Hem de öldür diye. Sen hayatında kaç defa insan öldürdün lan? He? Nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? Ha? Biliyor musun da konuşuyorsun böyle üst perdeden geniş geniş?
Ben senin gibi eli kanlı katil değilim. İnsan öldürmem. Ama sen insan olmadığın için sorun yok.
Ali Rıza. Lütfen sakin ol.
Olmasın Halide. Sakin olmasın bakayım ne olacak?
Ne yapacaksın avukat hanım? Vuracak mısın beni? Biz Murat'ı almaya geldik. Aile meselesi bu. Sen daha fazla karışma.
Bakın, beni yanlış bir şey yapmak zorunda bırakmayın.
Hiçbir şey yapmaya mecbur değilsin. Bırak bizi gidelim.
Ee, Haşmet amca, senin de dediğin gibi avukat hanımı fazla meşgul ettik. İsterseniz siz önden çıkın, ben arkanızdan geleceğim. Söz veriyorum.
Hayır. Polis gelene kadar buradan hiç kimse hiçbir yere gitmeyecek.
Avukat hanım, mağdur olmayan suç olmaz. Bak kendi rızasıyla gelmek istiyor. Sal bizi gidelim.
Avukat hanım, nedir problem?
Memur Bey, ofisime izinsiz geldiler. Murat Bey'i kendi rızası hilafında buradan kaçırmaya çalıştılar.
Ee, Memur Bey bir yanlış anlaşılma var. Ee, avukat hanım bizi yanlış anladı. Haşmet amca bizim eski aile dostumuzdur.
Ne?
Ee, meseleyi büyütmeye gerek yok.
Silahı var amirim.
Hepsi ruhsatlı.
Zorluk çıkarmayın. Emniyette anlatırsınız derdinizi. Buyurun. Al arkadaşım, yürü.
Ya beyefendi, oluyor mu böyle? He? Ağzımızın tadıyla şurada iki lokma yemek yemeye geldik. Maşallah mekanı serseriler bastı. Biraz seçici olun. Yani siz her önünüze geleni alıyor musunuz içeri? Hayır. Herif gelmiş, rahatsız ediyor şimdi. Ne yapacağız? Şimdi kolunu bacağını kırdıracağım, dövdüreceğim. Dışarıda magazinciler vardır, çekecekler, sonra manşet atacaklar. Burak Ersoylu garibanın birini ezdi diye falan filan. Ya alın bunu, alın götürün bunu buradan.
Yeter artık, kendine gel.
Beyefendi, uzatmayalım.
Çek lan elini.
Beyefendi, çıkın dışarı. Beni mecbur etmeyin.
Sakın, sakın!
Abi, abi, abi insanlar var abi.
Ali Rıza. Ali Rıza lütfen.
Abi insanlar var.
Ali Rıza.
İnsanlar var.
Ali Rıza lütfen sakin ol. Ali Rıza lütfen, lütfen. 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 Lütfen.
Babama sen mi haber verdin Fiko?
Ya.
Efendim baba.
Efendim Oğuz. Babam bir şey yok değil mi?
Ali Rıza, çok kötü şeyler oldu. Haşmet Gürkan ofisimi bastı.
Haşmet Gürkan'ın seninle ne işi var?
İşte Murat Ersoy'u kaçırmaya gelmiş.
Anlamadım. Onun orada ne işi var?
Ya anlatamıyorum ben şu an gerçekten.
İyi misin sen?
Değilim. Ali Rıza sana çok ihtiyacım var. Şimdi bizi emniyete götürüyorlar. Ne olur gel.
Tamam sakin ol. Geliyorum.
Tamam geliyorum.
Dua et işim çıktı. Seninle sonra görüşeceğiz. Haberin var herhalde değil mi Halide? Gidelim mi?
Ben seninle hiçbir yere gitmem. Bundan sonra da artık babamı rahat bırakın. Ali Rıza, benim emniyete gitmem lazım. Ali Rıza! Ali Rıza ne oluyor? Ali Rıza! Ali Rıza ne oluyor? Ali Rıza! Ali Rıza ne oluyor? Durur musun? Ali Rıza!
O psikopat sana zarar verecek diye ne kadar endişelendim biliyor musun?
Ben sana endişelenecek bir şey olmadığını söyledim. Onunla sadece babam için görüştüm. O kadar.
Halide sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır, dalga falan geçmiyorum. Ayrıca kimsenin de beni korumasına ihtiyacım yok.
O herif madem senin oturup karşılıklı yemek yiyebileceğin bir adamdı, ben bunca şeyi boşuna mı yaşadım?
Olanlardan sen de herkes gibi beni sorumlu tutuyorsun yani, öyle mi?
Ben insanlara yaptıklarından sorumlu tutarım, yapmadıklarından değil.
Babam için onunla görüştüm. Bu mu yani benim suçum?
Ne geçti eline? Ha? Baban emniyete düşmüş Murat Ersoylu'yla birlikte. Neyi çözebildin?
Sen gelmeseydin çözecektim belki. Sen gelmeseydin, babam Murat'ı kaçırmaya kalkmasaydı çözecektim belki. Her şey öyle kırıp dökülerek çözülmüyor. Ama babamla sen de dünyayı sadece kendi etrafınızda dönüyor sanıyorsunuz, o kadar.
Bana biraz zaman ver dedim sana. Sadece biraz zaman ver. Bak Sabri güvende, hastanede.
Ha bitti yani, bütün sorunlar çözüldü öyle mi? Artık Burak da ailesi de bizi rahat bırakacak öyle mi? Hayır değil. Peki o zaman ne yapacaksın? Kapımın önünde beni korumak için nöbet mi tutacaksın?
Gerekirse evet.
Ne gerekirse evet. Sence ben öyle bir kadın mıyım? Kapısının önünde onu koruyacak bir adamla evinde çaresizce bekleyecek bir kadın mıyım ben?
Öyle bir şey söylemedim.
Ama öyle olsaydı ne kadar kolay olurdu değil mi? Bak ben doktorum. Üstelik Haşmet Gürkan'ın kızı olan bir doktor. Ve babamın da senin de tahmin bile edemeyeceğiniz sorunlarla boğuştum, boğuşmaya da devam ediyorum. O yüzden kimsenin beni korumasına ihtiyacım yok.
Avukat hanım fazla hassasiyet gösterdi. Bunlar bizim ailevi sorunlarımız.
Ailevi sorunlarınızı avukat hanımın ofisinde mi konuşuyorsunuz Haşmet Bey?
Haşmet amca benim orada olduğumu öğrenmiş. Ee, yakınlardaymış, o da gelmiş. Biz sadece tartışıyorduk.